Sayın milletvekilleri, bu kanun teklifi trafik güvenliği bahanesiyle hazırlanmış bir gelir kanunudur. Rakamlar ortada. Şimdi bakınız, iki bin yirmi dört yılında yetmiş iki milyar lira trafik cezası kesilmiş. iki bin yirmi beş yılında henüz bakınız elli beş milyar öngörülmüş. Henüz daha yıl bitmeden Ağustos ayı itibariyle bu ceza seksen üç milyara çıkmış. Şu anda bile beklentinizin daha yeni yıl bitmeden yüzde elli bir üzerindesiniz. Polislere şu kadar ceza keseceksiniz diye kota koyuyorsunuz. Yani devletin artık trafik cezası hedefi var. Devlet trafik güvenliği değil, tahsilat güvenliği peşindedir. Trafik cezaları her yıl katlanarak artıyor ama kazalara baktığımızda geçen yılla bu yılki oranlar arasında hiçbir azalma söz konusu değil. Demek ki bu cezalar vatandaşı ıslah etmiyor. Sadece devletin kasasını dolduruyor. Bu rakamlar şunu haykırıyor. Trafik güvenliği yok, denetim yok, planlama yok. Vatandaşa ceza kesmek kolay, peki yolları yapmak, kavşakları düzenlemek, altyapıyı güçlendirmek neden bu kadar zor?